1768-1774 yılları arasında yaşanan Osmanlı-Rus Savaşı, Osmanlı Devleti için pek çok acı olaya sahne olmuş, ağır bir yenilgiyle sonuçlanmıştı. Ancak yaşanan bir hadise pek bilinmese de savaşın kaderine etki edecek kadar önemliydi. Savaşta Osmanlı Devleti ağır yenilgiler almıştı. Ancak Rusya'da çıkan Pugaçev isyanı Rusları zor duruma sokmuştu. Rus Mareşal Rumyantsev, Haziran 1774'te yaşanan iç karışıklığı çözme amacıyla Osmanlılara Kozluca Muharebesi'nden hemen sonra bir mektup göndererek barış teklifinde bulundu. Mareşal mektubunda Kırım hakkında şeriata aykırı taleplerde bulunulmayacak, işgal edilen yerlerin iadesine karşılık Kılburun, Özü, Kerç ve Yenikale Rusya'ya terk edilecek diyordu. Ancak Kozluca'da bozguna uğrayan Osmanlı ordusunda bulunan tercümanlar Edirne'ye kadar kaçmıştı. Karargaha gelen mektup bu yüzden tercüme edilemedi. İçinde kim bilir ne türrihat ile hezeyan yazılmıştır denilerek bir kenara atıldı. Meşhur Küçük Kaynarca Anlaşması'na göre hafif talepler içeren bu mektup ancak Şumnu'da Osmanlı karargahı